Mavi, balonda söylediklerinde ciddi miydin?
Bir mucize olsa dedim Ali. Hayatta mucizeler olmaz ki. Günaydın Hatice. Kolay gelsin.
Sağ ol ablam. Erken çıkmışsınız. Kahvaltı hazırlayayım mı?
Yok sağ ol. Annemler yukarıda mı?
Mutfakta Mavi abla.
Tamam.
Vallahi kızım, vallahi doğru söylüyor. Gülizar, akşam Mavi'ye Ali bir bağırdı var ya, duysan inanamazsın kulaklarına. Yok kızım yok. Ben artık eminim. Ali'm bu kızdan vazgeçmeye başladı. Gönlü başka yerlere kayacak inşallah. He? <laughs> Ayrılacaklar. Aha buraya yazıyor. Ayrılacaklar. Ben de sana bir düğün dernek kuracağım yaz halimle. Herkes parmak ısıracak. İnşallah kızım, inşallah.
Hatice, şu Gülizar nerede oturuyor bana bir söylesene. Hah, işte burası.
Nereden çıktın sen? Ne istiyorsun?
Asıl sen ne istiyorsun Gülizar? Ali benim nikahlı kocam. O yüzük o parmakta olduğu müddetçe Ali'ye yanaşmayacaksın ona göre.
Sen beni tehdit etmeye mi geldin buraya? Söyleyeceğim seni Refika teyzeye.
Söyle Refika teyzene. Ne yapacak? Nikahlı karısıyım Ali'nin, yalan mı? Bak genç kızsın dedim. Gururu vardır dedim, sustum. Ama bir daha seni Ali'nin etrafında görürsem alırım ayağımın altına ona göre. Aklını başına alacaksın Gülizar.
Asıl sen aklını başına al be. Sen benim gururumu düşünene kadar önce dön de kendine bir bak. Ali'nin ailesi seni değil, beni istiyor, beni.
Ali de beni istiyor.
Ailesinde hiç iplemiyor. Bu küçük detayı o boş kafan anladı mı? Yoksa tane tane mi anlatayım?
Görürsün sen.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Almıyor kafan.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.